Gora Tips T V ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte on yedi Ağustos Cumartesi maçlarını konuşacağız toplamda arkadaşlar. Ee, kaç? sekiz dokuz tane karşılaşmayla karşınızdayım. Ee, biliyorsunuz uzun süredir Premier Ligi bekliyorduk. Almanya Bundesliga'yı falan bekliyorduk. Artık İtalya'sı, İspanya'sı, işte ne bileyim Premier Ligi başladı. Bir de Bundesliga'da başlarsa gerçekten çok güzel olacak bakalım. E, bu hafta Premier Lig'den güzel güzel bahislerimiz olacak. Hemen video başındaki hatırlatmalarımı yapayım. Biz arkadaşlar ilk defa izliyorsanız kanala abone olursanız çok sevinirim. Ayrıyetten de bu videoyu arkadaşlar bir beğeni bir yorum atarsanız gerçekten bizim için bunlar çok önemli. Atarsanız çok sevinirim. Ee, yani emoji bile bıraksanız yeterli bizim için diyorum ve yavaştan da videoya başlayalım. Şunu da dile getireceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bir WhatsApp V I P grubumuz var. WhatsApp V I P grubunda da canlı konusunda olsun, kupon bazında olsun. Gerçekten sezonu iyi başladık, iyi de ilerliyoruz. Oraya da sizi beklerim. Hemen şurada WhatsApp grup hattı var. Oradaki numaradan arkadaşlar WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz diyorum ve artık güne başlayalım. Ipswich Town Liverpool karşılaşmasıyla dediğim gibi sezonun ilk karşılaşması ama iki takım da gerçekten güzel hazırlık karşılaşmaları oynadı. Ipswich Town'u Championship'ten biliyoruz. Geçen sezon bize gollerinden kazanmıştı ki Liverpool zaten e, söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Evet, bir Klopp bıraktı. E, bakalım bu sezonki Liverpool futbol anlayışı nasıl olacak merak ediyorum ama hazırlık karşılaşmalarına yine gollü maçlar izletmişti bize. Burada arkadaşlar iki buçuk üstün gelebileceğini düşünüyorum. Bunda bir otuz ikilik ufak bir oranı var ama e, yani gelebileceğini düşündüğüm için tarafına girmek falan istemiyorum. Çünkü ilk karşılaşma e, yani Liverpool biliyoruz da Ipswich tam cepten bir tavşan çıkartırsa açıkçası buradan bir hani şey yapmam asla, o yüzden tarafına girmem diyorum. Goller genel olarak mantıklı gibi gözüküyor. Böyle ilk yarı bir buçuk üstler gibi tercihler de burada ekstradan değerlendirebilir gibi gözüküyor arkadaşlar. Bu bizim ilk karşılaşmamız olacak. Ee, daha sonra Newcastle Southampton karşılaşmasını burada keza aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi Southampton'ı yine Championship'ten biliyoruz geçen sezon ama zaten onun e, yeri Premier Lig'dir. Yani kaç sezondur Southampton'ın Premier Lig'de izliyor. Geçen sezonda e, playoff turundan geldi buraya. Güzel de işler başardılar. Şimdi karşısında Newcastle gibi bir gol canavarı var. Özellikle bu sene hazırlık karşılaşmalarında da yani yurt dışından olsun yurt içinden olsun ne açıldıysa çok değerlendirdi Newcastle'ı. Ee, ilk karşılaşmada da ben yine gollü bir maç çıkartabileceğini düşünüyorum. Şunu da dile getireyim. Bizim geçen sezon e, Newcastle'da en çok aldığımız bahislerden bir tanesi neydi? Corner'di ki Southampton'da zaten bir korner canavarı takım. Yine burada mesela kornerlerde gelebilir. E, maç esnasında canlıdan falan kornerde değerlendirebilirsiniz. Ya da maç önü açılırsa sekiz buçuk üst, açılmazsa dokuz buçuk üst şeklinde değerlendirebilirsiniz. Ama burada yine arkadaşlar benim genel tercihim iki buçuk üstten yana olacak. Gollü bir karşılaşma bekliyorum burada da diyorum ve devam edelim. E, Nottingham Forest Bournemouth karşılaşmasında. Burada arkadaşlar şimdi Beni bilen <laughs> iyi bilir. Yani geçen sezon bu Nottingham Forest'ı biz tuttuk bu ligde. E, Luton Town'da keşke onu da tutabilseydik ama tutamadık maalesef. Yani Nottingham Forest gerçekten bize geçen sezon çok çok deli paralar kazandırdı. Buradan canı gönülden <laughs> onları kutluyorum. E, bu sezon ilk karşılaşması e, yani birbirine yakın takımlar diyebilirim. Bournemouth da keza geçen sezon neler yaptığını bize çok rahat bir şekilde izletti. Neler yaptığını, işte nasıl goller çıkarttığını, nasıl oyunlar oynadığını. Yani Liverpool vari bir oyunu vardı geçen sezon. Bu sezon da yine aynı şekilde oynayacaktır diye düşünüyorum. Nottingham Forest de sezonun ilk karşılaşmasında bence evindeyken iyi işler başaracaktır burada arkadaşlar. K G var gelecektir diye düşünüyorum. Ayrıca yine e, geçen sezon bizim iki korner canavarı takımımız. Bakın bunlar dediğim gibi geçen sezon diyorum sürekli. Ben ne zaman korner vermeye başlıyorum? İstatistikler olduğu zaman vermeye başlıyorum. Bakalım şöyle üç dört hafta oynansın kornerler, bakalım nasıl gelecek. Ama geçen sezona göre bir oyunu anlayışı olursa iki takımda da bence kornerler yine bu karşılaşmada gelecektir diye düşünüyorum. Ee, daha sonra geçelim e, Strømsgodset Lillestrøm karşılaşmasına. Burada arkadaşlar e, çok böyle analizine gireceğim bir e, maç değil. Kuzey liglerinde hani en azından bunları da değerlendirelim diye aldım. İki takımdan yine güçleri birbirine yakın açıkçası. Gol, iki takımdan da burada gol bekliyorum. K G varın gelebileceğini düşünüyorum. Bakalım göreceğiz e, bu karşılaşmayı diyorum ve e, West Ham Aston Villa karşılaşmasında yine e, yani <laughs> fark ettiyseniz bize geçen sezon çok para kazandıran Premier Lig takımlarını aldım ki çok deli paralar kazandık bu takımlardan. Sezonun ilk karşılaşması dediğim gibi umarım aynı şekilde devam ederler. Şimdi West Ham e, sezon başında genel olarak gollü maçları bize izletmeyi sever. Ama karşısında da Aston Villa gibi bir kulüp var. Şimdi Aston Villa'da neler yaptığını biliyoruz geçen sezon. Burada da arkadaşlar yine açıkçası ben e, iki takımdan da gol bekliyorum. Aston Villa da bence burada kesinlikle e, maçın içinde olacaktır. West Ham da keza aynı şekilde maçın içinde olacaktır. Gollü bir maç e, bekliyorum ve karşılaşmanın K G var'a gidebileceğini düşünüyorum. E, daha sonra e, Adana Demirspor Çaykur Rize karşılaşması. Şimdi Çaykur Rize geçen hafta Başakşehir maçında doksan dakika izledim. Gerçekten çok çok iyi oynadı diyebilirim. Maçın hakkı bir bir değildi. Bence e, Çaykur Rize'nin kazanması gerekiyordu o karşılaşmayı ama başaramadılar. İşte yenilen ters bir gol, ondan sonra maçı çevirdiler, bir bir kaldı falan ama bence çok iyi bir e, Çaykur Rize maçı izledik o gün. Adana Demir tarafına da bakıldığında ilk maç Fenerbahçe'ydi. Fenerbahçe açıkçası ne yaptı? Blokları çok iyi kapattı. Adana Demirspor'a şut imkanı bile vermedi. Maçı da bir sıfır kazanmasını bildi. O gün biz iki buçuk üstler, üç buçuk üstler bilmem neler falan bekliyorduk ama e, açıkçası Fenerbahçe'nin oyunu buna hiç müsait değildi o gün. E, şimdi bakıldığında Adana Demirspor zaten evindeki ilk karşılaşması. Burada arkadaşlar ben gollü bir maç çıkartabilir diye düşünüyorum. Burada yine iki buçuk üst baremlerinin aşılabileceğini düşünüyorum. Gollü bir maç e, bize izletirler gibi gözüküyor bu karşılaşma diyorum ve Göztepe Fenerbahçe karşılaşması. Burada iki üç tercihim olacak benim. Şimdi ilk olarak Göztepe'yi geçen hafta izledik ve e, hani maçında çıt yani çıt çıt bile çıkmadı karşılaşmada gerçekten. Çok zevksiz bir karşılaşmaydı ama genel olarak savunma olarak e, iyi bir takım diyebilirim. Şimdi Fenerbahçe'de Lille maçının bir moral bozukluğu var. Ayrıyetten bakıldığında bir yorgunluğu var. E, bu karşılaşmada ilk yarıdan birazcık rolantide başlayabilir. Benim buradaki ana bahisim arkadaşlar ilk yarı bir buçuk alt olacak. Yani ilk yarı bir buçuk altın bir otuz altılık bir oranı var. Bunu bu şekilde dile getireyim. Daha sonradan Fenerbahçe'nin çevirebileceğini ve kazanabileceğini düşünüyorum. Böyle aklımda iki sıfırlık bir Fenerbahçe galibiyeti var. Bu yüzden bakıldığında dört buçuk alt iki gibi seçenekler burada arkadaşlar değerlendirebilir gibi gözüküyor. Ayrıyetten sıfırdan iki gibi tercihler de arkadaşlar bu karşılaşmada e, yüksek orandan değerlendirebilir gibi gözüküyor. Bu şekilde bu karşılaşmayı da alabilirsiniz. E, son olarak da Monaco Saint-Étienne. Şimdi Saint-Étienne biliyorsunuz yılların Saint-Étienne'i e, alt ligden tekrardan buraya gelmeyi başardılar. Ama Monaco e, hazırlık karşılaşmalarında gerçekten çok çok iyi işler başardı. İşte en son Barcelona'ya falan üç attı. Ben burada arkadaşlar Monaco'nun ilk sezonun ilk maçında iyi başlayabileceğini düşünüyorum ve evindeyken en az iki tane gol çıkartabileceğini düşünüyorum. Ev sahibi bir buçuk üstü arkadaşlar. Bana burada mantıklı gelen tercihtir. Bu şekilde bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz diyorum ve yavaştan da günü kapatıyorum. Bunun dışındaki tercihlerimiz de arkadaşlar e, WhatsApp'ta olacak. Oraya da gelebilirsiniz. E, WhatsApp grup hattını şuradan ulaşabilirsiniz. Ayrıca de arkadaşlar yine Instagram'da da sürekli e, paylaşımlarımız oluyor. Herkes açık Telegram gruplarımızda e, paylaşımlarımız oluyor. Zaten açıklama kısmında linkleri var. Oradan da onları takip edebilirsiniz diyorum ve artık günü kapatıyorum. Herkese şimdiden bol şanslar diliyorum.